Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Fonksiyonlarla ilgili alıştırma çözeceğiz. Burada verilenlere göre f'de 12 nedir demiş. O zaman burada x gördüğümüz yerlere evvela 0 yazıyorum. Bak, x eşittir 0 ise o zaman f'de 2 gelir burası. Burası da f'de 1 gelir, değil mi? Bu da 0, 1 daha 1 yapar. Bak.
Nasıl yani hocam?
Nasıl yani? Buraya x yerine 0, buraya 0 yaz, buraya da 0 yaz.
Ha, tamam hocam.
Şimdi bir deneyelim bakalım. X yerine 1 verelim bakalım ne gelecek. F'de 3 eşittir f'de 2 1 1 daha 2. Şimdi de x yerlerine 3 ve 2 verelim. F'de 4 eşittir f'de 3 artı 3.
F'te 5.
Böyle devam ettirirsek biz bunu. F'de 12 ne gelir?
12.
F'de 11 artı 11. Ben şimdi burayı taraf tarafa toplayacak olsaydım, iki tarafa toplasam, sonra soldaki ile sağdaki birbirini götürür. Mesela F'de 2 ile F'de 2 götürür bak.
Evet hocam. F'te 3 ile F'te 3.
F'de 3 ile F'de 3, F'de 4 ile F'de 4 derken derken burada bak şurada bu kaldı ya. Burada da bunun çaprazı kalır.
Evet hocam. Evet hocam.
Yani dolayısıyla F'de 12 eşittir.
F'te 12.
Şu gider yani.
Evet hocam.
F'de 1 artı 1, 2, 3, 4, 5, 11'e kadar sayıların toplamı.
Evet hocam.
1'den 11'e kadar doğal sayıların toplamı 12 çarpı 11 bölü 2'den 66 yapar arkadaşlar. F'de 1 de 4'tü zaten. 4 artı 64
68. Pardon, yanlış oldu.
ne oldu? O 66 dedik, 64 yazdık oraya ya. Bir dakika dur. Şura 66. O zaman 4 artı 66 neye eşit?
70 eşittir hocam. Cevap Deniz.
70. Cevap Denizli. Evet. Şimdi bu benzer bir soru arkadaşlar. Bunu da yapalım. Bak bu birazcık zor az öncekinden bak. Burada dikkat edin. F'de 5'i vermiş bak. O zaman ben 5'i yakalayabilmek için 4 yazarım bak. 4 yazınca F'de 7,
F'te 5, 6.
4 yazınca x yerlerine 4 yaz. F'de 5 artı 4'ten 2 çıktı.
F'te 3. 3 hocam.
4'ten 2 çıktı.
2 hocam.
Yani ya müdahale edin doğru olsun ya da hiç söylemeyin bak. Şimdi F'de 7'yi bulduk. F'de 5 artı F'de 2'dir. Şimdi ben x eşittir 4 için bunu bulmuştum değil mi?
Evet.
Şimdi bakın x eşittir 6 diyeceğim şimdi. X yerlerine 6 yazalım. Hocam niye 5'i yazmadık? Onu şimdi anlayacağım bak. 6 yaz bakayım ne geliyor? F'de 9,
Evde
F'de 7 artı 6 yazınca alttan 2 çıktı 4. Burada dikkat ederseniz 5'i niye yazmadım? Sen şimdi F'de 7, F'de 5'e eşit ya hani F'de 5 artı 2. Şimdi sen 5'i yazsaydın F'de 8'i bulacaktın. F'de 6 hani o bizim işimize yaramayacaktı yani.
Yani aynı sayı.
F'de 8, F'de 6 sadeleşmeyecekti yani.
Aynı sayı üzerinde.
O yüzden sen F'de 7'yi şurada tesis ettik. Şimdi sıra 8'e geldi. X eşittir 8 ise o zaman ne gelir?
11.
F'de 11 gelir değil mi?
F'de 9 gelir. F'de 9. F'de 6 gelir. Artı
8 yazınca 6 gelir. Şimdi böyle böyle devam etsem 23'ü yakalasam. 23'ü ne zaman yakalarım? F'de x yerlerine 20 yazarak. O zaman F'de 23 eşittir F'de 21 artı, şimdi 20 yazınca 20'den 2 çıktı 18 değil mi? 20'den 2 çıkınca. Şimdi ben burayı taraf tarafa toplasam, sadeleştirmeler yapsam, o zaman F'de 7 ile F'de 7, F'de 9 ile F'de 9 gider, F'de 11 ile 11 derken derken şura gider. F'de 23 eşittir
Artı 5.
F'de 5 artı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 bunları toplayacağız.
2.
Şimdi bunların toplamı da 20 çarpı 9 yapar. O da 180 yapıyor. O zaman F'de 5 neydi? 1. Ama 181 çıkmadı. Nerede hata yaptık? Dur bakayım. Bir dakika. 2, 4, 6, 8, 18'e kadar çift sayıların toplamını hesaplayacağız. 20 çarpı 9 bölü 2'den burada bölü 2 unuttuk. Burada 90 artı 1, 91. Onu bir daha genişletebilirim yani. 2'den 18'e kadar sayıların toplamını genişleteyim. Bak. Şöyle düşünün bak. Mesela 2 artı 4 artı 6 artı 18 değil mi? Şimdi 2, 18 daha 20. 4, 16 daha 20. 6, 14 daha 20. Böyle böyle kaç tane 20 var onu hesaplayacağız. Şimdi kaç tane 20 olduğunu şöyle hesaplarız. Bak şimdi. 2'ye böl 1, 2'ye böl 2, 2'ye böl 3, 2'ye böl 9. Toplam 9 tane terim var burada. O zaman 9 tane terim ikişer ikişer birleştiği zaman 20 ediyor. Yani 4,5 tane 9 bölü 2 tane 20 var. O zaman 20 bölü 2 10, 10 çarpı 9 90. Bunu şöyle de öğrenebilirsiniz kısaca. 1 artı 2 artı, bak şu soruya da bakın. Bir tekrar olsun size. 50 diyelim. Bu toplam ne biliyor musunuz? 1'den 50'ye kadar doğal sayıların toplam formülü 50 artı 1, 51 çarpı kaç tane sayı var? 50 tane. 50 bölü 2 tane bak neden? Çünkü 1 50 daha 51. 2 49 daha 51. 3 48 daha 51. 4 47 daha 51. Hep 51 getiriyor. Acaba kaç tane 51 var? Her iki sayı 51 getiriyor. O zaman 50 bölü 2 tane 51 var. Biz bu konuya alt toplam diyoruz. Geçmiş konularda, temel kavramlarda videolar var. Oradan bu konuyu irdelersiniz. Daha net öğrenirsiniz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi bu da benzer bir soru. Bunu da yapalım arkadaşlar. 2 diyor bak. O zaman ben şimdi 2 ya. Ben şuraya 1 yazacağım. Şuraya da 1 yazacağım bak. İyi düşün. O zaman F'de 3 eşittir 2 çarpı F'de 2 olur. Buraya kadar tamam. Şimdi x yerlerine 1 yazmıştım ya.
Hocam.
X yerlerine 1 yazmıştım. Evet.
Ama hocam orada x yerine 2 yazdınız.
Ha doğru. Aferin. Şurası 1 olacak değil mi? Ben bir an için dalmışım. Aferin oğlum. Buraya 1 mi yazacağım ben? Çünkü x yerlerine 1 yazalım demiştik yani. O zaman x yerlerine 1 yazınca arkadaşlar bunları elde ettik yani. Şimdi 2 yazalım. F'te 4 eşittir 2 çarpı 2 1 daha 3. F'te 3. Şimdi de 3 yazalım. 3 çarpı F'te 4 eşittir F'te 5. Ben bunu böyle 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 nereye kadar gideceğim? F'te 10'a kadar gideceğim. F'te 10'a kadar devam ettirirsem bak F'te 10 eşittir
Yok şey 8.
F10 çarpı F10.
8 hocam.
8 çarpı F'te ne olur bak. 9 olur bak.
9 oluyor hocam.
Görmeye çalış. Örüntü olarak düşün. Bu arada sayılar var. Onları yazmadım zaman almasın diye. Şimdi ben bu denklemleri bu soruda taraf tarafa çarpacağım. Bunları taraf tarafa çarpınca sadeleştirmeye geçince F'te 3 ile F'te 3 gider.
F3.
F'te 4 ile F'te 4 gider. Derken derken F'te 9 gider. Sol tarafta F'te 10 kalır. Sağ taraf çarpıldığı için 1'den 8'e kadar sayıların çarpımı 8 faktöriyele eşit. Çarpı F'te 2. Hani o kala kaldı ya orada. 8 faktöriyel çarpı F'te 2. F'te 2 de 1 bölü 8'miş arkadaşlar. O zaman bakın 8 faktöriyel 8 çarpı 7 faktöriyele eşit. Bölü 8 dura dursun. 8'ler gider. Cevap 7 faktöriyel olur.
Çok gıcık bir soru. Hocam.
Mu gelecek? Şimdi arkadaşlar burada küçük olan x eksi 2 x eksi 1'den küçüktür. O halde kenarda x eksi 2'yi bak şimdi x eksi 2'yi 3'e eşlerim. Hani şu 3'e eşlerim bak. Buradan x eşittir 5 gelir. Demek ki ben 5 ile başlayacağım. Burayı da içler dışlar çarpımı yapalım önce. Fx eksi 2 eşittir 3 çarpı fx eksi 1'dir. Tamam, buraya kadar.
Tamam hocam.
Şimdi x yerlerine 5 yazınca f'te 3 eşittir 3 çarpı f'te 4. Tamam, bu dursun. Şimdi de x yerlerine 6 mı yazalım? 6 yazalım, ne gelecek? F'te 4 eşittir 3 çarpı f'te 5 mi?
Evet.
Anladınız mı? Mantık bu yani. Zaten belli bir süre sonra belli bir örüntüyle gidecek. Burası 3, 4. Bu taraf 4, 5. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Peki nereye kadar gideceğim? 12'ye kadar. F'te 12'yi de bir yazayım.
F12'yi
3 çarpı F'te 10, 13 olur. Değil mi?
13.
O zaman hatalıyım. F'te 12 demeyecektim. F'te 11 deyip başlayacaktım. Anladınız mı? Acele ettim orada bak. Çünkü 13 yok. F'te 13'ü bana sormuyor ki. F'te 11 eşittir 3 çarpı F'te 12. Yani ben şunu demek istiyorum. Bize sordu, verdiği şey F'te 3'ü vermiş. O zaman burada en az F'te 3 yer almalı bulduklarımın arasında. Bize neyi soruyor? F'te 12'yi soruyor. O zaman en çok ne olmalı? F'te 12'ye kadar çıkmalı sonuç. Şimdi bunları taraf tarafa çarpsam, şu yapıyı taraf tarafa çarpsam, sonra sadeleştirsem, bak F'te 4 ile F'te 4 gidiyor. F'te 5 ile F'te 5 gidiyor. Derken derken bu F3 burada solda kalıyor. Bak F3 kaldı.
Bu tarafta da 11'ler de gitti. F12 kaldı bak. 3 üzeri ne çarpı F12 bak şimdi. Hani ben şimdi 3 kere 3 kere 3 kere 3 kaç tane 3'ü çarpıyorum ben? Onu konuşalım şimdi. Bunu nasıl bulacağım?
Şey hocam, 11 tane.
Bak şimdi. Bak şöyle anlatayım.
11 tane.
Şu 4 ya bak şurada 4 var. 4, 4, 4, 5, 6 nokta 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 12'ye kadar gidiyor. Şimdi buradaki terim sayısını bulursam burada kaç tane 3'ü çarptığımı bulabilirim.
Yani 10, 11 tane oluyor.
4'ten bak 4'ten 3 çıktı 1. 3 çık 2, 3 çık 4, 3 çık 9. Demek ki 9 tane 3 var. Yani burası 3 üzeri 9 getirir bak. Anladınız mı? O halde 3 üzeri 9 çarpı o F'de 12'yi soruyor ya. F'de 12. F'de 3 de 81'di. 3 üzeri 4'tü. Her tarafı 3 üzeri 9'a bölerim. 3 üzeri eksi 5 yani 1 bölü 3 üzeri 5 eşittir F'de 12 olur. Doğru mu? Bu 3 üzeri 5 de 1 bölü 243 arkadaşlar. Soru bitti. F5 bölü F19 nedir? Aynı mantık bak. Biz şimdi burada F5 bak şimdi. Ben şimdi ne yapayım? Küçük olan x eksi 1 mi? O zaman ben x eksi 1'i 5'e eşitlersem x eşittir 6. Bir x değerlerine bir 6 yazalım bakalım ne gelecek. Hani bilmiyorum bak. Öyle deniyorum soruyu. 2 çarpı F'de 8. Of 8'e bak. Bak 8 eşittir. Ne dedik? F'de 6 çarpı F'de 5. Doğru mu?
Evet hocam.
Şimdi burada x yerine 6 yazmıştık. Şimdi de bir deneyelim bakalım. 7 mi yazalım? Bir 7 yazalım bakalım ne gelecek. 2 çarpı F'de 9 eşittir F'de 7 çarpı F'de 6. Buraya kadar tamam mı? Şimdi de neye geldik sıra? 8 yazalım. 8 yazınca ne gelir?
7, 7 geliyor.
Böyle mi oluyor?
Sen de
Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bunu böyle böyle devam ettirsek bakın. Nereye kadar gittik? Gittik, gittik, gittik.
F'de 19'a.
2 çarpı F'de 19. F'de 18 çarpı F'de 17. Doğru mu? Şimdi ben bunları taraf tarafa çarpınca kaç tane 2 gelecek? Önce onu konuşalım. 2, 2, 2, 2, 2 kaç tane 2 gelecek?
5 çıkar 1, 5 çıkar. 2.
Şimdi şurada hatamız var. O hatamızı düzeltelim. Şurası 18 değil de 17 oluyor değil mi?
Evet.
O zaman bu yanı da F'te 16 oluyor. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar burada biz x eksi 1 diyormuş. Orayı da f sandık yani. Orası f değil. Sadece x eksi 1'miş. O yüzden biz şuralar f yok yani şuralarda. Anladınız mı?
O zaman hocam kayıta başlayın öyle
Ben orayı yanlış anladım. Yani x eksi 1'i f'te x eksi 1 diye anladım. Biliyorum kayıt var biliyorum. Kayıt alsın yani. Şimdi o zaman biz şimdi burada f'te 5 bölü f'te 19 diyor ya. Ama gördüğünüz gibi f'te 5 yok şu an. O zaman ne yapalım? X yerine 6 ile başlamıştık ya soruda. Şimdi de arkadaşlar x yerlerine ne yazalım? 5 yazalım. O zaman 2 çarpı f'te 7 eşittir f'te 5 çarpı 4 mü geliyor? 5'ten 1 çıktı 4. Bunları taraf tarafa çarptıktan sonra sadeleştirirsem bak f'te 7 ile f'te 7 gider. F'te 8 ile f'te 8 gider. F'te 9 ile f'te 9 gider. Derken derken burada f'te 10 gider. F'te 17 gider. Şimdi burada f'te 5, f'te 6 kaldı burada. Bu tarafta 2 üzeri 13 yapar burası. 2 üzeri 13 çarpı f'te 18 çarpı f'te 19 yapar. Şimdi soruyu öyle değil de hani atlaya atlaya çözüyoruz. X yerlerine 5 verdik, 7 verdik, 9, 11, 13, 15, 17, 19 vererek bunları oluşturduk. Bu daha güzel. Daha sonra sadeleşince bunlar gider. Burada tabii ki F5 kalır yani. Bu tarafta kaç tane 2 var? 7 tane. 2 üzeri 7. Bu tarafta arkadaşlar tabii çarpı F'te 19 var burada. F'te 19. Sonra bakın bu tarafta gide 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 4, 6, 8, 10 bunların çarpımı var. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 çarpımları var. Şimdi ve tabii bir de F'te 5 var tabii ki. Burada gerekli sadeleştirmelerden sonra F'te 5 bölü F'te 19'u arkadaşlar 1 bölü 8 faktöriyel yani C şıkkı elde ederiz.